Gidip geliyoruz. Bugün bir kez daha bu salonlarda şunu gördük ki adalet siyasetin altında, yargı iktidarın altında ezilip geçiliyor. Bu ülkede şu anda adalet diye bir şey yok. İktidardaki adamın sözü bekleniyor, emri bekleniyor. Biliyoruz ki biz bu ülkenin yurttaşlarıyız ve ölen yirmi beş can bu ülkenin yurttaşı. Bugün karar açıklayacağız deyip yarın bizi buraya davet ediyorlar. Yetmiyor, ertesi gün oluyor, buraya geliyoruz karar gününde. Bir, hiçbir şey yokken, tek bir evrak bile artık dosyaya girmezken iki ay sonrasına duruşma günü veriyorlar. Sebep ne biliyor musunuz? Hakim üyelerden bir tanesi bu sabah, bu sabah rahatsızlanıp izin almış. İnanabiliyor musunuz? Bunun için, bunun için yıllardır beklediğimiz adaleti iki ay sonrasına erteliyorlar. Biz bu ülkede neyiz arkadaşlar? Ölen canlarımız ne? Biz ne yaşıyoruz altı yıldır? Biliyor musunuz? Bugün burada bu kadar kalabalığı gördükleri için, bugün burada Sayın Genel Başkan yanımızda olduğu için, siyasi partiler yanımızda oldukları için, yurttaşlar bize destek verdikleri için ilk defa Çorlu Tren Katliamı davası bu kadar kalabalık olduğu için korkup karar açıklayamadılar. Ve karar açıklamak için seçimden sonrasını bekliyorlar. Daha kalabalık olmak zorundayız. Daha çok dayanışmaya bir arada olmak zorundayız. Daha çok mücadele etmek zorundayız. Çünkü adalet ne yazık ki bize hizmet etmiyor. İçeride kararını açıkladı ve gitti. İktidara da sesleniyorum buradan. Bu ülkedeki her yurttaşın tel, saçının telinden sorumlusun. Sen oturduğun koltuktan kalkıp katliam olduğundaki genel müdür olan adamı tekrardan terfi verip atayamazsın. Sen bu ülkenin vatandaşına, yurttaşına, insanına sahip çıkmak zorundasın. Senden güç alıyorlar. Evladımız öldü bizim ya. Annemiz öldü, babamız öldü, kardeşlerimiz öldü. Evlatlarımız öldü. Ben bir haftadır çocuğumun trenin altından bakan fotoğraflarını paylaşıyorum. Görüyorlar mı? Aynı acıları yaşasınlar. Aynı sınavlardan geçsinler. Çünkü adalet bu ülkede herkese lazım olacak. Herkese gerekli olacak.
Bize acımıyorlar. Bizi yalnız görüyorlar. Bizi iktidarın gücünün karşısında ezmeye çalışıyorlar. Ezdirmeyiz kendimizi. Sorumluları biliyoruz. Ta Pamukova'dan beri geliyor sorumlular. Binali Yıldırım'dan geliyor. Yazın polis memurlar, siz de yazın söylediklerimi. En iyi yaptığınız şey değil mi? Yazın bakalım söylediklerimi. Hiçbirinizden korkmuyorum. Korkaklar, şurada on üç tane sanığa ceza veremeyen yargıçlar. Onlar korksunlar. Evet, bizden korksunlar. Hepsi bizden korksun çünkü artık sabrımız kalmadı. Adaleti kendimiz mi sağlayalım? Biz mi sağlayalım adaleti? Muz Cumhuriyeti'ne çevirdiniz be ülkeyi. Sarayın soytarısı deyince hemen gel bunu al demesini biliyorlar. Soytarı bile hafif kalıyor, hepsi dal kavuk.
Al İsmail. Değerli arkadaşlar, tamam şey yapalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle bir kez daha buradaki herkesin, acılı ailelerin, evlatlarını, eşlerini, ailelerini kaybetmiş olan herkesin acısını bir kez daha paylaşıyorum. Bu kazada hayatını kaybedenler, sakat kalanlar ve bu kazadan sonra ömürleri boyunca bu travmayı atlatamayacak olanlar nasıl ayağa kalktılar da buraya kadar geldi diye şaşacağınız analar burada dimdik adalet arıyorlar. Bu kazada hayatını kaybeden yakınlarını geri getirebilecekleri ya da üç yaşında kolu kopan çocuğunun kolunu geri getirebileceği için gelmiyor buraya. Bundan sonra yaşanacak benzer bir faciaya engel olayım da ben yandım, başka analar yanmasın, başka evlatlar yanmasın, başka gencecik canlar toprağa düşmesin diye geliyorlar. Buradaki mücadeleyi acılı ailelerin yakarışları olarak duymayın. Bundan sonra hiçbir ana ağlamasın diye burada gelip duruyorlar, yürüyorlar. on dokuz duruşmadır burayı bırakmıyorlar. Bugün karar duruşması dendi. Aileler zaten buradaydılar. Geldik, duruşma salonu ağzına kadar doluydu. Ve normalde zaten bugün karar vermeyecek olsa bunu avukatlara söyler, şöyle bir engelim var, iki ay sonraya erteleyeceğim der, bu insanlara bu kadar zulmetmez. Köylerinden, evlerinden kalkıp yaşlı gözleriyle, bastonlarıyla, acılarıyla buraya gelip bu insanlara yoklamayı alıp iki ay sonraya erteledim demek vicdansızlıktır, korkaklıktır.
yirmi beş Nisan günü buradan size söz olsun. Burada yüz kişiysek bin kişi olacağız. bin kişiysek on bin kişi olacağız. Bu kalabalıktan korkup da kaçanlar şunu bilsinler, yirmi beş Nisan günü ben yine buradayım. Çok daha büyük bir çağrıyla çok daha kalabalık ailelerimizin yanında olacağız. Adalet arayışının yanında olacağız. Bu adaleti bu rayların altında bırakmayacağız. Bu rejime ezdirtmeyeceğiz. Ve ben buradan Recep Tayyip Erdoğan'a bir çağrıda bulunuyorum. Ben salona bugün girdim ve tarafımı belli ettim. Ben evlatlarını kaybetmiş iki annenin arasında oturdum. Sen de yirmi beş Nisan günü gel. Madem bu davayla bu kadar ilgilisin. Bu dava yüzünden görevden alınan genel müdürü terfi ettirerek Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'ne dört gün önce açıklıyorsun. Madem mafya filmlerindeki gibi semboller üzerinden konuşuyoruz. Sen diyorsun ya heyete, ben katilime bile sahip çıkarım. Onu sana yargılatmam, hatta dört gün önce terfi ettiririm, tarafım budur diyorsun ya. Ben bugün tarafımı belli ettim, ailelerin yanında oturdum. Eğer şu kadar cesaretin varsa, şu kadar yüzün tutuyorsa, eğer gerçekten o kadar cesursan, mas-, mafya filmlerindeki mafya liderleri gibi sembollerle mesaj verme. Gel tarafını göster. Yargılananların tarafına otur. Savunanların, bu katilleri savunanların tarafına otur. Yanına da yargılatmadığın T C D D Genel Müdürünü al. O günkü bakanı al. Binali Yıldırım'ı al. Yan yana diz dize katillerin tarafına geçin ve esas meselenin sorumluları olarak en önde oturun, en önde. Bu ailelerin gözünün içine bakın ve bizim tarafımız bu deyin. Şunu bilin ki ezenle ezilen karşı karşıyaysa ezilenden tarafız. Ciğeri yananla o ciğerler, ciğerleri yakanlar karşı karşıyaysa ciğeri yanandan tarafız. Bir mağdur varsa mağdurdan tarafız. Sen görülüyor ki hem bu mağdurların hem de bu tedbirler alınmadığı için yanacak diğer canların analarının babalarının karşısındasın. Benim için senin karşında olmak namus ve şeref borcudur. Sonuna kadar bu tarafta duracağım. Eninde sonunda senden de bütün katillerden de, Soma'nın katillerinden de, Hendek'in katillerinden de, Pamukova'nın katillerinden de, Afyon patlamasının katillerinden de teker teker hesap soracağız. Bundan sonra bizim tarafımız belli, senin tarafında belli oldu. Ve bu kararın yirmi beş Nisan'a bırakılmasındaki esas mevzuyu da biliyoruz. Kararı seçimden sonraya kaçırıyorsun.
Bu kararı seçimden önce verip de toplumun senin ne yaptığını görüp sandıkta senden hesap soracağını biliyorsun, ondan korkuyorsun. Yapacağınız rezillik ortaya çıktı, sandıktan sonraya kararı kaçırıyorsun. İstediğin yere kadar kaç, ben bu annelerle birlikte seni kovalamaya devam edeceğim. Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Buyurun. Annem.
Sağ ol yavrum, yanımızda olduğun için yüreğimize su serptin.
Canım annem.
Allah razı olsun.
Şimdi ne yapıyoruz? Şeye mi? Yola çıkalım diyor.